24 Kasım 2021 star.com.tr. Selahattin Çakırgil. Bu barbarlık karşısında hükümet nerede denilmesi istenmiyorsa, bir şehrin belediye başkanı demeye bile dilimin varmadığı bir derebeyinin, bir feodal zorbanın ilkelliği, barbarlığı üzerine konuşmak bile elem verici. TC vatandaşı olmayan ama ikamet izni olan yabancılar harcadıkları suyun metreküpüne yerli halkın ödediği meblağın 10 katını da aşan bir şekilde 2,5 dolar alınması kararından sonra şimdi de kanuni açıdan o statüde olanların belediyede yapılacak nikah işlemleri için 100 bin lira ödemeleri kararı alınmış. Bu kişinin bütün bir şehir adına diyerek dayattığı karar, Cumhur İttifakı üyelerinin karşı oylarına rağmen Millet İttifakı denilen grubun oylarıyla kabul edilmiş. Söz konusu derebeyi özentili kişi, bırakalım insani ve vicdani ölçüleri, kendisini mevcut kanunlarla bile bağlı hissetmediğini açıkça haykırıyor. Bu kararlarımızdan yabancılar rahatsız olurmuş. Olsunlar varsın, bu misafirlikleri çok uzun oldu artık diyor. Bu kadar gaddarca bir kararı alanların vicdanlarına ve insanlık anlayışlarına yuf olsun. Gerçi Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey bu karara yaptığı açıklamayla kesin bir dille karşı çıktı ama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey'den henüz yaptırım etkili bir itiraz gelmedi. Halbuki bu konuda hemen uygulayabileceği kanuni salahiyetleri var elinde. Bu kişinin daha önceki açıklamaları üzerine hakkında nefret ve ayrımcılık yaptığı suçlamasıyla soruşturma açılmıştı. Ve neticesi uykuda olan o dosyada herhalde. Ama bir hükümet kararı olmalı diye düşünülüyorsa ve bakanlar bu gibi konulara Tayyip Bey'in görüşünü almadan karar vermekten çekiniyorlarsa, o zaman Tayyip Bey'in de bu konuya acilen müdahale etmesi ve Müslüman halkımızın vicdanını yaralayan ve ülkenin şeref ve haysiyetine leke vuran bu uygulama teşebbüsüne kesin bir dur demesi gerekiyor. İş artık o raddeye gelmiştir. Konu sadece bir şehirle sınırlı kalmayıp başka insanlara yardımcı olmak ne kelime, bir de bütün milleti utandırıcı bir ulusal egoizm dalgasının bütün ülkeye yayılmaya zemin hazırlayacak ve halkın dar gelirli olanlarını tahrik etmek isteyen parti ve grupların ekmeğine yağ sürecek noktaya varırsa tedbir almakta çok geç kalınmış olacaktır. Konu artık bir şehrin meselesi olmaktan çıkmıştır. Bu derebeyinin önceki açıklamalarına 30 Temmuz 2021 tarihli ve o belediye başkanı hemen azledilmeli başlıklı yazımda değinip şöyle demiştim. Böylece Batı Avrupa ülkelerinde Türkiye'li 5 milyonu aşkın insana da aynı şekilde ve hatta da zalimce davranılmasına yol açılacak ve onlara gidin ülkenize, bakın orada yabancılara su bile 10 misli pahalı veriliyormuş, bizse size ne imkanlar sağlıyoruz denilecektir. Almanya'da 30 yıl öncelerde duvarlara Türken Raus, Türkler defolsun yazıları yazıldığını ve çocuklara da benim babam sizin yüzünüzden işsiz gibi laflar söylettirildiğini unutmayalım. Bu açıdan diyorum ki bu gaddarca sözü söyleyen belediye başkanının vicdanlı hemşerileri insan olanın en tabii haklarından habersiz o aşağılık ırkçı kişiyi protesto etmek için onun evinin önünde toplanmalı, günlerce, haftalarca ve ısrarla istifaya davet etmelidir. Çünkü bir şehrin belediye başkanı teorik olarak o şehrin vicdanını da temsil etmektedir. Evet, aynen böyle demiştim 115 gün öncelerde. O kişi daha sonra kendisinden yardım isteyen bir kadına bir sokak çocuğu ağzıyla çirkin tedaileri, çağrışımları olan bir şekilde karşılık verince partisi kendisini disiplin kuruluna sevk etti. Ama onun sonucu da henüz etkili bir şekilde ortaya konulmadı ve bu kişi bir ortaçağ derebeyi gibi gittikçe sınır tanımaz şekilde yeni ilkellikler icat etmenin peşinde olduğunu hissettiriyor ve bütün bir halkın ve ülkenin insanlık haysiyeti ve şerefi üzerine cife sıçratıyor. Yarınlarda ekmek ve diğer temel ihtiyaç maddelerine de benzer fiyatları ilan ederse kimse şaşırmasın. Soruşturmalarla geçiştirilecek bir konu değil bu. O halde hükümet o kişi ve avanesinin aldığı kararlarına karşı derhal mukabil kararını vermeli ve ona varsa hakkını araması için mahkeme kapılarında yıllarca koşturmasının yolu gösterilmelidir. Tekrar edelim, hele de ekonomik bir buhranla karşılaşınca müsebbibi ve suçlusu olarak hemen dini, ırki, kavmi vesaire azlık unsurları göstermekle maruf olan Avrupa toplumları da kendi ülkelerinde bulunan 5 milyonu aşkın insanlarımıza bu ülkedeki ve bizi bütün dünya nazarında ilkel ve bayağı ve de barbar gösterecek bu gibi bir uygulamayı örnek göstererek işçilerimize ve ailelerine yol göstermeye kalkışmayacaklar ve asırlarca ve hele de 1. ve 2. Dünya Savaşı döneminde özellikle Almanya'da Yahudilere uygulanan pogromların, holokostların benzeri uygulamalar tekrarlanmayacak mıdır? Ve dahası Ege Denizi'ndeki kaçak göçmenlerin botlarını delerek batırmaya çalışan Yunan güçlerinin yaptıkları gayri insanilikten geri kalmayan bu uygulamayı sık sık eleştiren bizler onlardan daha temiz olmayan bir duruma düşmeyecek miyiz? Ve bu uygulama her şeyden de önce bizim Müslümanlığımız ve hatta en yüce değerimiz olan inancımız üzerine bir soru işareti kondurmayacak mıdır?